Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir GTA Liberty Stories Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. GTA Liberty Stories Mobile'e kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. En sonki GTA Liberty Stories Mobile bölümünde Salvatore bizi aramıştı buraya geldikten sonra. Ardından işte bu telefonların hiçbirine güvenmediğini, yakınlarda parkın olduğu telefondan seni arayacağım demesiyle beraber o telefon kulübesine gitmiştik. Sal bize başkan mı dersiniz ne dersiniz artık emin olmamamla birlikte çok fazla. Neyse işte parkta her gün koştuğunu, onu öldürmemizi ve ardından telefonunu almamızı istemişti Salvatore bizden. Neyse görevi yerine getirdikten sonra bu sefer de işte Salvatore bu sefer bize birkaç tane adamın seni gelip evden alacağını, geldikleri zaman etrafta olmamızı istedi. Ardından bizim geçen bölümlerde tanıdığımız GD'yi öldürdüğü gün, GD'nin öldüğü gün yanımızda olan ve ardından aracı denize atmamızı söyleyen Mickey ile beraber buluştuk. İşte aracı falan sürdürdü, biz ardından buluşma alanına gittik. Sonra işte sonrasında birazcık başta gerildik falan, bir şeyler olacak falan sanarken Salvatore geldi aniden ve bugün senin ünlü olduğun, artık tam olarak bizden olduğun gündür dedi. Yani adam olduğumuz gün desek daha doğru olur. Artık tam bir Leone adam olduk vesaire. Artık Leone çetesi himayesi altına alındık. Yani dokunulmazlığımız var çete içerisinde. Neyse tabii kutlama falan vesaire yapıldı. Ondan sonra işte bizi evin yakınına bıraktı Salvatore sağ olsun. Sonra işte ben seni arayacağım falan dedi. Ardından annemiz aradı, işte bizimle gurur duyduğunu falan söyledi. Ardından bize bu şu anki giydiğimiz kıyafet falan geldi. Bir de son olarak GTA 3'ten tanıdığımız Donald Love'la görüşmüş Salvatore Leone. İşte bir adam tanıyorum, işte buraları iyi biliyor vesaire, biraz serseri falan ama işimize yarar diyor. Şimdi Donald Love'la ilk defa tanışmaya gidiyoruz. Ana hikayeye devam ediyoruz. Daha fazla GTA Liberty Stories Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir bildirim bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. GTA Liberty Stories GTA 3 öncesini anlattığı için Donald Love'ı ilk defa göreceğiz. Onun da bilgisini vereyim. Hadi bakalım. Morgue with Candy Cat göreviyle başlıyoruz. Büyük ihtimal bu bölüm 2 görev yapabilirim. Ama bakalım. Evet, Donald Love gerçekten de düzgün görünümlü bir adam gibi görünüyor bu arada Liberty Stories'ta. Antonio seni görmek inanılmaz vesaire falan diyor. Bir parti yapıyoruz falan, cenaze partisi diyor. Hem de ilk sezonu. Hey, neyden bahsediyorsun morg partisi? Evet. Tamam, gece akşam parti olacak. Misafirleri almamız gerekiyor vesaire falan. Sıkıntıdan ölmeden önce onlar. Silah falan yasakmış. Çünkü öldüler biliyorsun. Ya. Püf.
Hadi onu bekletmeyelim falan diyor. Ne oluyor yani kısacası? Ha, cenaze aracı çalacağız. Varış noktasına ulaşmadan önce. Yani ben bu görevin mantığını çok da anlayamadım. Ama çok da sorgulamayacağım. Ben direkt motora bineyim bu arada. Değişiklik yapıp. Gerek kalmadı bu arada motor için adamı öldürmeye. Çünkü Donald Love'ın mekanının dibinde direkt Engine motoru varmış. Engine motor da oyunun en hızlı motoru arkadaşlar. Hani gerçekten çok hızlı bir motor, güzel bir motor. Tüh, hata yaptık. Neyse. Olur öyle, dalgınımızda unutkanlığımız vesaire falan gelebilir. Normal bir şey yani. Neyse. Şimdi bu cenaze aracını çalacağız. Ardından Donald Love'ın garajına bırakacağız. Neden böyle bir şey yaptığımız hakkında dediğim gibi bir fikrim yok. Herhalde bu şeyi getirmemizle beraber, morgu getirmemizle beraber parti yapacaklar. Ne alaka olduğu hakkında dediğim gibi en ufak bir fikrim maalesef ki yok. Yani anlam veremediğim görevlerden bir tanesi bu. Yaptığımız şeylerin amacını anlamadığım görevlerden bir tanesi daha doğrusu. Selamun aleyküm. Aa, adam durmuyor. Adam durmuyor abi. Ha. Evet, bence de. Bence de abi. De keşke polis kovalamasaydı bizi. Polis kovalamasaydı keşke. Al işte. Yavaş bir aracımız olduğu için, yavaş olduğu için araba bayağı boşu boşuna yakalandık. Neyse ben bir kaydı durduracağım. Silahlarımız gitmiyormuş bu arada. Güzelmiş o. Kaldığımız yerden tam gaz daha sonra devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer şansıma etrafta polis çıkmadığı için kendimi tebrik ediyor ve aracı şuradaki boyacı dükkanına bırakacağız. Aracı boyatacağız. Ardından da aracı Donald Love'ın garajına teslim edeceğiz. Ya aslında bayağı basit bir görev. Yani çünkü boyacı dükkanına girdiğiniz anda görevin mantığı tamamen bitiyor. Ama hani saçma sapan bir şekilde şansıma polise yakalandım. Orada yakında polis vardı. Hay bir de üstüne bir peşimize takıldı. Ondan sonra kovalamaya devam etti ve araç yavaş olduğu için tabii yakalanmamız kaçınılmaz oldu maalesef ki. Böyle bir fail oldu. Saçma bir fail oldu ama olsun da canımız sağ olsun. Şimdi aracı dediğim gibi Donald Love'ın garajına teslim edeceğiz. Bu görevi bitireceğiz. Ardından bir tane daha görev yapalım. Çünkü videonun süresi kısa olmuş olacak bir görevle sınırlı kalırsa. Bir de yani niye yaptığımızı anlam veremediğim de bir görev olduğu için başlık bulmakta falan da uğraşamayacağım. Ondan dolayı bir tane daha görev yapmak doğru olur. Daha iyi olur. Allah'tan peşimize polis takılmadı bu arada. Yoksa vakit kaybolacaktı. Neyse garaja geldik sayılır bu arada. Şuradan döndüğümüz anda araca birazcık çarptırdık, vurdurduk vesaire falan ama çok da takmazlar diye düşünüyorum. Tabut sağlam olduğu sürece. Tamam, aracı garaja bıraktık. Tamam, şimdi garajın dışına çıkalım ve görevi de bitirelim. Evet, güzel. Bu görevi başarılı bir şekilde tamamladık. Ve ardından kilise görevleri açıldı bu arada. Kilise görevlerini ayrı yapacağım. Aha da en sevdiğim araba bu arada. Neyse ben videoyu durduracağım. Donald Love'ın önüne geldiğimizde kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Salvatore bizi yine aradı. Forellerden bir koku vesaire alıyorum falan diyor. Yani bu belediye başkanı neden benim kıçımı şey yapması için, hani peşime takması için falan şey yaptı falan diye. Bunu araştıracağız falan diyor. O yüzden konum gösterdiğim yere, dediğim yere gel diyor. Onu sonraki bölümlerde yaparız. Şimdi Steering the Vote. Yani o ile alakalı bir görev yapacağız şimdi sizlerle beraber. Hadi bakalım, hadi bakalım. DL, Donald Love, Tony. Kampanya nasıl gidiyor? Ha, hayati önem taşıyor her bir oy diyor şu an itibaren. Donovan kampanyacıları provokasyon vesaire falan yapıyorlar diyor. Bunlara dur denilmesi gerekiyor diyor. Aha da kamyona bin, araca bin. Şimdi saçma bir görevle daha karşınızdayım abi. Marjinal oy bölgelerindeki checkpointlere gidip onlardan oy kazanmamız gerekiyor. Amacımız toplam 5 tane oy toplamaktı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah yapacağız bu görevi de başarılı bir şekilde. Yakından başlayalım abi. Evet, bir tane oldu bile. Amacımız Donovan'ın kampanya araçları gelmeden yeterli sayıda oy toplamak. Aha da gördüğünüz gibi şimdi kamyonlar ortaya çıktı, araçlar ortaya çıktı. Toplam kaç tane toplamamız gerekiyor oy? 5 diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam eğer. Evet, 19.40'a kadar 5 tane oy toplamamızla beraber bu görevi tamamlayabileceğiz. Aa, burada şey yapamadım orada. Tüh, aracı patlatamadım. Neyse, Donovan'ın bölgeleri geri alması izin verme diyor. Yani biz kendi lehimizi Donovan'ın da aleyhine provokasyon yapıyoruz kısacası. Tabi bu görev çok da basit bir görev olmayacak. Çünkü o araçlar devamlı olarak bizi yavaşlatıyor olacak. Bölgeleri geri almaya çalışıyor olacaklar. Ama bizim için çok da önemli değil. Çünkü ben her şekilde daha hızlı olacağım ve oyları toplayacağım abi. Oradaki bölgelere geri gidip oyları almakla uğraşmayacağım. Çünkü dediğim gibi 5 tane olduğu anda görev tamamlanacak. 2 tane kaldı, evet eyvallah, ama yukarıda 5 tane oy alanı. Aşağıda 4 tane var zaten. Eninde sonunda bu yukarıya çıkmam gerekecek. Orada bütün oyları kaybediyor olmam dışında bir sıkıntı yok. Neyse, problem değil abi. Şöyle hemen. Tamam. Donovan'a direkt provokasyonu yapıştırdık. Bir de keşke her yere çarpmasam. Yani konsolda oynarken hani şey yapıyordum ben. 5 tane oy bölgesini toplayıp ondan sonra fazlalık oy yerlerine tekrar gidip ekstra para kasıyordum. Ekstra para dediğimiz de 50 dolar bu arada. Yani maksimum 200 dolar fazla kazanıyoruz biz bu işten. Değmez kesinlikle. <laughs> Vaktinize değmez. Ben fantezi olsun diye yapıyordum.
<laughs> Donovan'ın verdiği güvenler bir iç çamaşırından ibaret diyor Tony. Yani küçükken bunları hiç Türkçe'ye çevirmekle şey yapmazdım. Anlam veremezdim, uğraşmazdım. Şimdi böyle bir dinleyince komik geliyor insana. Evet, dördüncü oyu alıyoruz bu arada şu anda. Beşinciyi alamazsak aşağıya tekrar dönüp şey yaparız her şekilde. Alırız hani oyları. Çünkü aşağıdaki oy yerleri birbirine gerçekten yakın. Baktık olmuyor, araçları patlatırız. Yoksa vakit kaybı olacak dediğin gibi çünkü. Çünkü biraz problem oluyor hani. Araçlar problem çıkartıyor. Hop dördüncü. Son bir tane daha kaldı hadi. Hadi abi. Ya abi nasıl bir araç? Nasıl bir araç kontrolü var sende? Allah'ım yarabbim. Mobil. Oh be ya. Şükür hallettik. Var ya korktum bir an var ya. Bayağı korktum hem de. Yürü git lan. Bu araçlar bile kolay patlıyor. Tamamdır. Bu gitti. Bu gitti abi. Dediğim gibi diğer o yerlerini almakla uğraşmayacağım. Siz isterseniz alabilirsiniz. Haritada gözükmüyorlar ama yerlerini kolay bir şekilde ezberleyebilirsiniz hani. Ben ezbere yapıyorum tamamen. Oyunu ikinci bir kez daha bitirdikten sonra artık hani olabilecek en iyi görevi tamamlama şekliyle tamamlamaya çalıştığımdan dolayı bu tarz şeyleri kafaya takıyordum. Artık takmıyorum dediğim gibi hani. 50 dolar fazla almak için yani hayatımdan birkaç dakika kaybetmek bana hiç mantıklı gelmiyor. Bu görevi de tamamlamamızla beraber bu arada bölümü yavaştan bitireceğiz tabi. Ulan bir yakalayamadık seni bu arada. Bir de yavaş gidiyorsun ha. Bir de yavaş gidiyorsun Allah'tan. O adamı nasıl öldürdüm lan? <laughs> Çok alakasız bir şekilde öldü adam. Güzel, bu görevi de tamamladık. Çok şükür. Yani 1500 yerine bütün oy bölgelerini alsaydık 1700 dolar kazanacaktık dediğim gibi. Hani değmez ama siz isterseniz oy yerlerini tek tek bulup yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hani <laughs> canlı yayında olsam belki uğraşırdım ama canlı yayında olmadığım için uğraşmaya, vakit kaybetmeye gerek yok. Şimdi sizlerle beraber oyunu bir kaydedelim. Ardından da bölümü yavaştan bitirelim. Pazar günkü bölümde kaldığımız yerden ana hikayeye devam ederiz ve hani oyalanmamıza rağmen video 11,5 dakika oldu. Oyalanmasaydım 10 dakikanın altında bile sürebilirdi video. Neyse ben şuradan canı da alayım. Birkaç saniye fazla sürsün diye video saçma sapan çabalarım. Neyse şöyle oyunumuzu bir kaydedelim ve ardından bu bölümü artık bitirelim. Evet sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bölümde iki görev yaptık. Sıradaki bölümler nasıl olur bir fikrim yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatmasından başka ülkelerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.